Herkese selamlar. Ee, bu video ile beraber LINQ serisine başlıyoruz. Ama öncelikle LINQ'ten bahsetmeden önce e, deklaratif programlama paradigması nedir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, ki LINQ konusuna başladığımız zaman e, LINQ tam olarak C Sharp içerisinde nereye oturuyor? E, nasıl bir paradigmayı bize sağlıyor? Bunlardan bunları biliyor olalım ki e, biz de ona göre LINQ ifadelerini yazalım istiyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz zaten elimde bir tane e, integer listesi var. İçerisinde dört tane eleman var. E, diyelim ki bu listenin işte on bin tane elemanlı olduğunu düşünün. Ve bu o, liste içerisindeki çift sayıları bulmak istediğimizi düşünelim. Öyle bir algoritma yazmamız gerektiğini düşünelim. Bir kod yazmamız gerektiğini düşünelim. E, ve LINQ bilmiyorsunuz. E, eğer bu videoyu izleyip LINQ biliyorsanız hani bunu da bir kenara bırakın ve bilmediğinizi düşünün. E, nasıl bir kod yazardık? E, kısaca bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle e, çift sayıları bulmak istediğim için e, çift sayıları içerisine koyacağım bir tane liste tanımlamam lazım benim. Buna even numbers diyorum. Bu listeyi aldım, bir köşeye koyalım. E, öncelikle benim bütün listemi gezmem lazım. Ki bütün listeyi gezdikten sonra e, içerisindeki elemanları tek tek kontrol edip e, bu elemanlar bir çift sayıysa onları alıp even numbers e, listesi içerisine koymam gerekiyor. Bunu for veya for each ile yapabilirim. Ben hemen hızlıca olsun diye for each ile yapayım. Number dedim. Hemen bir tane if ifadesi yazıyorum. Mod iki ise eğer bunun sıfırsa diyorum ki bu artık bir çift sayıdır. Dolayısıyla ben bunu even numbers nokta add deyip listemin içerisine ekleyebilirim. Böylece ben bu for each döngüm bittikten sonra burada even numbers dediğimde içerisinde artık bu listenin bir çi-, bütün çift sayılar olacaktır. Şimdi burada baktığımızda şöyle bir olay var. Ne yapmak istiyorduk biz? Çift sayıları bulmak istiyorduk. Ve bu çift sayıları nasıl bulduk? E, tek tek işte çift sayıların içerisinde bulunca e, collection tanımladık. Daha sonra tek tek collection içerisine döndük. Şurayı da numbers yapayım. E, döndük ve bu for each loop için içerisinde de if ifadesiyle tek tek numaraları kontrol edip eğer bunlar bir çift sayısı alıp e, even numbers collection'ına ekledik. Buraya kadar bir sorun yok. Tamamen yapılabilecek bir şey. Ama burada baktığımızda aslında tek tek biz bilgisayara e, çift sayıları nasıl bulması gerektiğini e, belirtmiş olduk. Yani bir tane liste tanımla köşeye, bir tane loop tanımla. Loop içerisinde tek tek if ile bunları kontrol et. Daha sonra e, verdiğimiz e, condition'a uyan elementleri de alıp even numbers'ın içerisine koy. Şimdi bu buna imperatif programlama deniyor. Yani sizin yapmak istediğiniz şey belli ve bu yapmak istediğiniz şeyin e, nasıl yapılacağını tek tek bütün ifadelerle bilgisayara, compiler'a, framework'e bildirmenize e, imperatif programlama deniyor. Bu yapılabilecek bir şey. Hani bunu yapmayın demiyorum. E, ama bu şekilde eğer kod yazarsanız bu imperatif programlama paradigmasına giriyor.
Şimdi bir de deklaratif programlama denen bir şey var. Deklaratif programlama da şu. E, siz zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu ne yapacağınızı e, compiler'a, framework'e e, bildirin, söyleyin. Ve compiler bunun nasıl yapılacağını veya işte dolayısıyla framework, altyapı bunun nasıl yapılacağını kendisi e, bulsun ve halletsin. Size sadece istediğiniz cevabı dönsün. Buna da deklaratif programlama deniyor. Yani bir işi e, nasıl yapacağınızdan çok ne yapacağınıza odaklanıyorsunuz. Ben çift sayıları bulmak istiyorum. Bu collection içerisindeki çift sayıları bul ve bana ver dediğinizde bu deklaratif programlamaya giriyor. Ama yok, collection tek tek gez, e, işte ikiye göre mod ikiye göre mod ikisi sıfırsa bunun, bunu al bir collection içerisine ekle ve bana ver dediğinizde bu da imperatif programlamaya giriyor. Şimdi LINQ ifadeleri, LINQ sorguları bir deklaratif programlama e, paradigmasını sağlıyor. E, C Sharp içerisinde deklaratif programlama yapabilmenizi sağlıyor. Şimdi e, çok basit bir LINQ sorgusu yazacağım. Şimdi list even numbers iki diyelim. Şimdi hemen basit bir LINQ sorgusu yazıyorum. Şimdi bu şekilde bir sorgu yazdım. Gördüğünüz gibi tek satırda hallettim. Ee, yani LINQ'ten, LINQ'le ilgili nedir çok kısa bahsedeceğim burada. Ee, ama bununla ilgili başka bir video çekmeyi planlıyorum. Hani kısaca dedim ki numbers diye benim bir collection'ım vardı ve bu collection içerisindeki her bir elemanı alıp e, mod ikisi sıfırsa karşılaştır. Mod ikisi de bunların sıfırsa bunları bir liste içerisine ekleyip bana ver. Bu şekilde bir sorgu yazdığımda e, even numbers iki collection içerisinde de e, çift sayılar bulunmuş oluyor. Ve baktığınızda hani imperatif bir şekilde şu şekilde yazarken bunu e, deklaratif programlama yaptığınızda şu şekilde tek satırda halledebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani burada baktığınızda hani bahsettiğim gibi aslında o işi nasıl yapacağınıza daha çok odaklanıyorsunuz. For'la mı yapayım, for each'le mi yapayım, burada if mi kullanayım vesaire. Ama burada deklaratif programlamada ne yapacağınız belli aslında. Sadece önemli olan yer şurası. Yani sayı bir çift sayıysa bunu alıp bana ver diyorsunuz. Gördüğünüz gibi işi nasıl yapacağınızdan çok ne yapacağınıza odaklanıyorsunuz. Buna da deklaratif programlama deniyor. Hemen istiyorsanız bir çalıştırıp sonucunu da görelim.
Şurada e, öncelikle imperatif bir şekilde baktığımızda e, kullandığımızda neler geliyor? iki ile on geliyor. Burada da LINQ, yani deklaratif programlama yaptık. Burada da iki ile on geliyor. Gördüğünüz gibi hani sonuçları aynı. E, ve deklaratif bir şekilde çok daha hızlı bir şekilde işimizi halledip hani geri kalan kodlarımıza devam edebiliyoruz. E, bu deklaratif programlamanın C Sharp içerisinde başka örnekleri de var. Framework seviyesinde de var. Örneğin e, Windows on uygulamaları veya W P F kullanıyorsanız e, orada binding ifadeleri vardır. Yani elimde bir tane nesne var diyelim. Bu nesnenin işte şu property'sini alıp ekranda şuraya bas e, dediğinizde bir binding ifadesi yazmanız gerekiyor. E, doğrudan XAML içerisinde bu binding ifadesini yazdığınızda aslında bu da, bu da bir deklaratif programlamaya giriyor. Çünkü neden? Siz tek tek gidip e, işte textbox bir nokta text eşittir e, x nokta y demiyorsunuz. Sadece binding ifadesiyle bunu hızlı bir şekilde yazabiliyorsunuz. E, bu da bir deklaratif programlama oluyor. E, deklaratif programlama ile ilgili bu videoda benim bahsedeceklerim bu kadar. E, LINQ, yani bu videonun e, şöyle bir ana fikri olabilir. E, LINQ C Sharp içerisinde bizim deklaratif programlama yapabilmemizi sağlayan e, özelliklerden biridir. E, bunu da aklımızın bir köşesinde e, barındırmamızda fayda var. E, ki biz bir sonraki videoları izlediğimizde e, bunu da aklımızın bir köşesinde bulunduralım. E, şimdilik bu videoda benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.